At lan oraya.
Yük yetersiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağında sağ şey orada işte. Ulti at oraya.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Solda.
Bir düşman kaldı.
O da solda.
Üçü gitti. Işığa gömül.
Son otuz saniye.
Kör eder.
Kardeşim mermini. Abi yok ya.
Spike'ı kaptım.
Öldük ama. Her iddasına girerim alamaz.
Son on saniye.
Buraya kurma kanka ama yani ne yapayım?
Spike yerinde.
Tına koyayım.
Sallanacak.
Tek tabanca.